12 ince cazibe işareti erkekler genellikle göz ardı eder. Bir kadın ilgilendiğinde ince sinyaller gönderir. Bir kıvılcımı ateşlemeyi amaçlayan sessiz jestler. Ancak sorun şu, çoğu erkek bunları tamamen gözden kaçırır. Onların cazibe radarları ayarlanmamıştır. Bu videoda kadınların verdiği 12 gizli işareti ve neden bu kadar çok erkeğin bunları fark edemediğini açıklayacağız. 12. Saç çevirme. Bu kadar karşı konulmaz olan bu davranışta ne var? Pantene ve Dove reklamları, saç savurmanın abartı olduğunu bile bile neden bu kadar davetkar görünüyor? Bilimin bunun için birkaç açıklaması var. Enseye dokunmak ya da saçı savurmak koltuk altını ortaya çıkarır. Çoğumuz bu vücut bölgesinin cinsel feromon salgıladığını bilmeyiz. Bu maddelerin ne olduğunu açıklamak zordur. Onlar hakkında düşünmenin en iyi yolu, sadece beynin algılayabildiği kimyasal sinyaller olduklarıdır. Saça dokunmak aynı zamanda kadının boynunun eğriliğini de vurgular. Ayrıca parlak ve sağlıklı saçlara da dikkat çeker. Başka bir deyişle, saçları savurmak kadının bilinçsizce dikkati kendine çekme yöntemidir. Aynı zamanda erkeklerin her zaman gözden kaçırdığı cazibe işaretlerinden biridir. 11. Dudak yalama, arzunun sessiz bir sinyali. İşte büyüleyici bir şey, bir kadının dudakları biyolojik olarak onun en mahrem özelliklerini yansıtacak şekilde tasarlanmıştır. Şaşırtıcı mı? Evet, ama bilim bunu destekliyor. Uzmanlar, dudakların doğal bir kendini taklit etme biçimi olduğunu ve onları güçlü bir cazibe aracı haline getirdiğini söylüyor. Yani bir kadın dudaklarını yaladığında, bu nadiren sadece kuru oldukları içindir, gerçi bu da olabilir. Daha sık olarak, dudaklarını daha parlak, daha dolgun ve daha cazip göstermek için bilinçaltı bir eylemdir. Cazibeye verilen yaygın bir tepki olan nefes alıp vermenin artması, dudakları kurutma eğilimindedir. Bu da nedenini bile anlamadan onları yalamasına neden olur. Kırmızı veya parlak bir ruj dokunuşu ekleyin ve aniden bu basit hareket manyetik hale gelir. Dil hareketi, parlaklık ve yumuşaklık hepsi bir mesaj gönderir. Ne yazık ki çoğu erkek bu klasik ama incelikli ilgi işaretini fark etmez. 10. Yüzdeki arzu. Bir kadının yüzü pek çok şey ifade eder. Ne yazık ki çoğu erkek bir kadının arzusunun ve ilgisinin bilinçaltındaki tezahürleri olan mikro yüz ifadelerini kaçırır. Örneğin, hafifçe ayrılmış dudaklar kadın cinsel organını taklit eder. Psikologlar bu işaretin bir genital yankı olduğunu söylüyor. Peki ya göz kapakları, kısa süreli de olsa titriyorlar mı? Eğer öyleyse, bu sizinle ilgilendiğine dair iyi bir işarettir.
Başını da hafifçe aşağı doğru eğiyorsa, bunun için güçlü bir gerekçe oluşturabilirsiniz. Bu yüz ifadeleri tek bir şeye işaret eder: arzu. Ne yazık ki pek çok erkek bu işaretlerin farkında değil. Bu bilgiyi kendi yararınıza kullanın. Bir dahaki sefere randevuya çıktığınızda bu ince ipuçları için yüzünü izleyin. 9. Diz okşama, gizli bir davet. Psikologlara göre bir kadın dizlerini hafifçe okşadığında veya dokunduğunda bu sadece rastgele bir hareket değildir, bilinç altında bir cazibe sinyalidir. Sizinle sohbet ederken ellerini hafifçe dizlerinde gezdiriyorsa, muhtemelen ilgisini çekmişsinizdir. Çok dikkatli olun. Bunu size bakarken mi yapıyor? Bu hareket, zihninin fiziksel ve duygusal olarak bağlanma arzusunu ifade etme yolu olabilir. Ve işte başka bir ipucu. Dizlerinin hangi yönü gösterdiğine dikkat edin. Eğer size doğru bakıyorlarsa, bu bir tesadüf değildir. Bu onun vücudunun, dikkatinin gerçekten nerede olduğunu seçmesidir. 8. Temel içgüdü hareketi. Sharon Stone'un düzgün bacak bacak üstüne attığı o sahneye bayılıyoruz. Michael Douglas'ın boğazını temizlediğini görebilirsiniz. Onun yerinde olsaydık, biz de aynı tepkiyi verirdik. Bacak bacak üstüne atmak kapalı bir işaret olabilir. Ancak erkeklerin her zaman kaçırdığı birçok cazibe işaretinden biridir. Bu davranışın yalnızca kadın şort, kısa etek ya da dar tayt giyiyorsa işe yaradığını unutmamak gerekir. Psikologlar, bacak bacak üstüne atan bir kadının bilinçaltında kalçalarını sergilediğini söylüyor. Eğer yeterince hızlıysanız, gözlerinizin dikkati onun yüzünden alt yarısına kayacaktır. Beyniniz devreye girer ve kafanızda ateşli görüntüler canlanır. Bunu diğer vücut dili işaretleriyle ilişkilendirin ve o sizin olsun. Vücudunu açmakla ilgili söylediklerimizi hatırlıyor musunuz? Bacak bacak üstüne atmak da benzer bir etkiye sahiptir. 7. Kazara dokunuşlar. Araştırmalar, söz konusu erken cazibe olduğunda, kadınların genellikle sessiz başlatıcılar olduğunu, kelimeler yerine beden dilini kullandıklarını gösteriyor. Çoğu erkeğin fark edemediği ince bir ipucu mu? Bu sözde kazara dokunuşlar. İşte gerçek. Beden dili dünyasında hiçbir şey gerçekten tesadüfi değildir. Psikologlar hemfikirdir. Ne kadar sıradan görünürse görünsün, fiziksel temasın ardında her zaman bir niyet vardır. Kolunuza hafifçe dokunduğunda, kalçasını hafifçe çarptığında, parmak uçlarınız sizinkini sıyırdığında, rastgele değiller. En ufak bir dokunuşun bile bir bağlantıyı ateşleyip ateşlemeyeceğini görüyor. Kimyayı hissediyor, tek kelime etmeden suları test ediyor.
Altıncı göz kırpma fenomeni. Kirpik titremesi diye bir şey olduğunu biliyor muydunuz? Bu siz farkında olmadan daha hızlı göz kırpmak gibidir. Sözel olmayan çalışmalar merkezindeki araştırmacılar, hızlı göz kırpmanın kişinin psikolojik uyarılma durumunu gösterdiğini bulmuşlardır. Araştırmacılar, aniden sevgililerinden daha hızlı göz kırpan kadınların neden ve nasıl olduğunu anlamadan cinsel uyarılma durumlarının arttığını belirttiler. Bu tür şeylerin bizim kavrayış seviyemizin ötesinde, bilinç dışında gerçekleştiğini kabul etmek çok önemlidir. Bu işaretleri gösterdiğimizin farkında değilizdir. Bu nedenle diğer insanların da bunları fark edememesi şaşırtıcı değildir. Bir dahaki sefere bir kadın arkadaşınızla ya da tanıdığınızla sohbet ettiğinizde göz kırpmalarına dikkat edin. Asla bilemezsiniz eğer size zaten cazibe işaretleri gönderiyorsa ve siz onları tanımıyorsanız. Bu sizin kaybınız olur. Beşinci kalçalarının salınımı bir yürüyüşten daha fazlası. Bir pop yıldızını yönlendirmiyor ama kalçalarındaki o salınım, bu bir tesadüf değil. Kadınlar doğal olarak bu şekilde hareket eder ve bilim bunu doğurganlık ve tensel enerji sinyalleriyle ilişkilendirir. Bu ritmik hareket, bu doğanın dikkat çekme yöntemidir ve bize güvenin, müzik, medya ve erkekler nesiller boyunca bunu fark etmiştir. Nasıl yürüdüğüne dikkat edin, koltuğunda kayma şekline, adımlarındaki ince yivlere, kalça hareketleri daha akıcı veya abartılı göründüğünde bu sadece stil değildir. Sessiz bir sinyaldir. Onu yakalayacak kadar keskin gözler için bir mesaj. Dikkat edin. Çünkü eğer normalden daha fazla sallanıyorsa sizin için sallanıyor olabilir. Dördüncü vücudunu açın. Onu kesmekten ya da doğum günü kıyafetiyle gitmekten bahsetmiyoruz. Psikologlar, insanların ilgilenmedikleri kişilere karşı kendilerini bilinçsizce kapattıklarını söylüyor. Örneğin, kolları göğsün önünde kavuşturmak, konuştuğumuz kişiden hoşlanmadığımızda sergilediğimiz bir koruma davranışıdır. Dolayısıyla, açık bir vücut duruşu sergileyen bir kadın, karşısındaki kişiye cazibe işaretleri gönderiyor demektir. Sizinle konuşurken ellerini ve kollarını masanın üzerine koyup göğsünü açıyor mu? Üst uzuvları serbestçe hareket ediyor mu? Yoksa hareketlerinde daha kısıtlı mı? Kadınların, çekici olmayan veya agresif erkeklerin yanındayken önlerini korumak için kollarını kavuşturacaklarını belirtmek gerekir. Sonra, bacak bacak üstüne mi atıyor yoksa bacaklarını ayırıyor mu? Bacak bacak üstüne atmak kapalı bir davranış olsa da sık sık pozisyon değiştirmek açık bir davettir.
Üçüncü, gelada babun manevrası. Dişi maymuna dönüşeceğini söylemiyoruz. Demek istediğimiz, geniş göğüslerini dışarı çıkaracak. Gelada babunları, ateşli kırmızı göğüsleri nedeniyle diğer maymun türlerinden farklıdır. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde, yerel halk onlara kanayan kalp maymunu diyor. Hayır, umutsuzluk içinde değiller. Bu primatlar doğurganlıklarını, cinselliklerini ve çiftleşmeye hazır olduklarını gösterirler. Göğsünü Ferrari kırmızısına boyayan bir kadın görmeyeceksiniz. Ancak dikkatiniz onun göğüslerinde olacaktır. Size daha yakın durabilir ya da göğsünden çıkan göğüslerini vurgulamak için omuzlarını geriye çekebilir. Ayrıca en iyi varlıklarını sergilemek için daha uzun duracaktır. Çoğu erkek, göğsünü dışarı çıkaran kadının sadece duruşunu korumaya çalıştığını düşünür. Ama öyle değildir. Fark edilmek için vücudunun en iyi kısımlarını vurguluyor. İkinci, itaatkar görünüm. Birçok erkek klasik itaatkar bakışı reddeder. İtaatkar olmanın bir işaretinden başka bir şey değildir. Onu elde etmenin ne kadar kolay olduğunu bildikleri için kızdan faydalanırlar. Birine ilgi duyan kadının soğukkanlı davranması, atılganlığını göstermemesi de yardımcı olmaz. Bu zor bir dengeleme hareketidir. Kadınlar çok agresif veya çok itaatkar görünmeden cazibe göstermek istiyorlarsa performans göstermelidirler. Peki, ne tür bir itaatkarlık erkeklerin her zaman gözden kaçırdığı bir cazibe işaretidir? Araştırmalar, daha ince ve yüksek kaşlara sahip kadınların daha savunmasız ve çaresiz göründüğünü gösteriyor. Erkek beyni bunu, kadını savunmak ve korumak için bir fırsat olarak yorumluyor. Bileklerini açıkta bırakan ya da gevşeten kadınlar da itaatkar sinyaller gönderiyor. İnsan beyni kadını cezbetmek için onu zayıf gösterir ve avcıları üzerine çullanmaya davet eder. Bize inanmıyor musunuz? Kadınların sigaralarını nasıl tuttuklarını fark ettiniz mi? Her zaman bilekleri açıkta ve dışarı dönüktür. Birinci, etrafındaki şeylere dokunmanın ince sanatı. Çoğu erkek bunu gözden kaçırır ama psikologlar bunun çok şey anlattığını söylüyor. Bir kadın birinden etkilendiğinde genellikle dokunma dürtüsü hisseder ve eğer henüz size dokunamıyorsa bu enerjiyi başka bir yere yönlendirecektir. Yakından izleyin. Kahve fincanını hafifçe okşuyor mu? Parmaklarını şarap kadehinde mi gezdiriyor? Dudaklarının arasında bir kalem çeviriyor ya da telefonunun kenarını parmak ucuyla çiziyor mu? Bunlar sadece boş alışkanlıklar değildir. Nesne aktarımının işaretleridir. Bu, bir bebek ile annesi arasındaki bağ gibi ilk bağlılıklarımızda kök salmış derin bir içgüdüdür. Küçük kıpır kıpır hareketler bile, anahtarlarını ovmak veya mücevherleriyle oynamak gibi, henüz size bırakmaya hazır olmadığı bir duygusal enerji birikimini ortaya çıkarabilir. Bu yüzden bir dahaki sefere parmaklarının yakındaki nesnelerin üzerinde dans ettiğini fark ettiğinizde bunu görmezden gelmeyin.
Bu onun en sessiz ama en net ilgi işareti olabilir. Bunun gibi daha fazla içerik istiyorsanız, bir sonraki videoyu izlediğinizden emin olun, hemen buraya tıklayabilirsiniz.